Travmatik bir deneyim bir nesilden diğerine geçtiğinde ve orijinal olayla doğrudan ilgisi olmayan kişileri etkilediğinde buna kuşaklar arası travma aktarımı denir. Bunun nasıl gerçekleştiğine dair 3 temel teori var. Bir ebeveyn travma geçirdiğinde genellikle 3 duygu geliştirir: Yüksek duygusal hassasiyet, kaygı ve duygusal kopukluk. Bu tepkiler sonraki zamanlarda çocuklarıyla nasıl etkileşime gireceklerini şekillendirir ve travma bu şekilde bir sonraki nesle aktarılır. Örneğin travma geçirmiş bir anne tarafından yetiştirildiyseniz onun korkularını alabilir ve güvensizliklerini özümseyebilirsiniz. Bu da riskleri nasıl algıladığınızı ve ele alış biçiminizi etkiler. Bu durum sizi en çok biçimlendiren yıllarınızda günlük yaşamınızın bir parçası haline geldiğinde yabancı olan her şeye karşı derin bir güvensizliğe yol açabilir. Bir yetişkin olarak bu güvensizlikleri kendi çocuklarınıza da aktarabilirsiniz. Araştırmacılar bu duygusal izlerin nesiller boyunca duygusal düzenlemeyi, risk algısını ve eğitim performansını etkileyebileceğini öne sürüyor. Büyük yıkıcı tarihi olaylar ve bunların sosyolojik yapılar üzerindeki etkisi birden fazla nesli kolektif travma döngülerine hapsedebilir. Yerli çocukları asimile etmek üzere tasarlanmış olan Kanada yatılı okulları buna bir örnektir mesela. Bu okullar bir asır boyunca genç yerli çocukları kültürel kimliklerinden soyutlayarak Batı geleneklerini benimsemeye zorlamış, çoğu zaman da fiziksel ve duygusal istismara maruz bırakmıştır. Daha sonra çocuklar topluma yeniden entegre olmakta zorlanmış, kopuk ilişkiler, kültürel kimlik kaybı, yoksulluk ve madde bağımlılığı ile karşı karşıya kalmışlardır. Nihayetinde yaşadıkları travmayı kendi çocuklarına aktararak döngüyü devam ettirmekteler. Zamanla bu davranışlar sosyal normlara o kadar derinlemesine yerleşir ki, neyin kültürel, neyin travmatik bir tepkiden kaynaklandığını ayırt etmek neredeyse imkansız hale gelir. Daha güncel çalışmalar genlerin kötü deneyimlerden etkilenebileceğini göstermektedir. Travma genler üzerinde moleküler etkiler bırakabilir ve bu etkiler gelecek nesillere aktarılabilir. Daha sonra genlerin ifade olarak dışa vurumunu ve vücudu nasıl kontrol ettiklerini değiştirebilirler. Muhtemelen bir sonraki nesli stresli bir hayata hazırlamak için bir savunma mekanizması bu. Bir örnekte araştırmacılar Holocaust'tan kurtulanların anksiyete ile bağlantılı epigenetik belirteçler taşıdıklarını keşfetmiş ve bu belirteçlerin daha sonra çocuklarına aktarılabileceğini bulmuşlar. Bu kişilerin çocukları strese karşı daha fazla hassasiyet göstermiş ve anksiyete, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu geliştirmeye daha yatkın olmuşlar. Kendileri ilk elden herhangi bir travma yaşamamış olsalar bile. Duygusal yaralar yaşayanlar tarafından sıklıkla bir başa çıkma mekanizması olarak kullanılan madde bağımlılığı, epigenetik değişiklikleri daha da güçlendirebilir.
Uyuşturucu ve alkolle mücadele eden ebeveynlerin çocukları genellikle onları bağımlılığa karşı daha savunmasız hale getiren doğuştan gelen yatkınlıklara sahiptir. Bu da kökleri ham biyolojik etkilere dayanan kısır bir döngüdür. Peki bu üçünden hangisi etkili? Bu durum biraz karışık. Örneğin savaştan sağ kurtulan bir adamı ele alalım. İlk travma onun ve çevresindeki erkek kuşağının karakterini değiştirir doğal olarak. Adam savaştan döndüğünde henüz genç olan kızı adamın duygusal başa çıkma mekanizmalarından etkilenerek kendi genlerinde stresle ilgili etkilere yol açar. Kız çocuğu ebeveyn olduğunda erkek çocuğu bu epigenetik işaretlerin bazılarını miras alır ve daha sonra büyük babasının bazı davranışlarını onunla hiç karşılaşmamış olmasına rağmen kopyalar. Kuşaklar arası travma döngüsünü kırmanın bir yolu, kendi geçmişimizle yüzleşmek, ebeveynlerimizin acıları ve çocukluk döneminde miras aldıkları yaralar hakkında derin bir anlayış geliştirmektir. Hoffman süreci insanlara bu konuda rehberlik etmeyi amaçlayan bir yaklaşımdır mesela. Videosu kanalda var. Köklerimizi anladığımızda çürümüş kısımların bazılarını ayıklayabilir ve bir sonraki neslin güçlü ve sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olabiliriz. Sizin düşünceleriniz neler? Asla sizin olmayan bir yükün ağırlığını hissettiğiniz oluyor mu hiç? Eğer oluyorsa başa çıkma mekanizmalarınız neler? Aşağıdaki yorumlarda bize düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi anlatın. Videoyu faydalı bulduysan diğer videolarımıza da göz at ve abone ol. Patreon'dan da bize destek verebilirsin. Daha fazla bilgi, eğitim materyalleri ve videoların orijinalleri için web sitemizi ziyaret et.